Kronik prostatit zemininde prostat kanseri gelişimine dair kanıta dayalı tıp açısından ispatlanmış bir veri yok.
Yani prostat rahatsızlığımız varsa, ben şimdi prostat kanseriyim ya da prostat kanseri olacağım.
Olduğu anlamına gelmiyor.
Buna gelin.
Hiçbir şikayetiniz olmadan da prostat kanseri başlayabilir. Kanser olayı tamamen farklı, prostatit olayı tamamen farklı. Kanserde bu şikayetler olabilir ama kanser olması için bu şikayetler şart değil. Bu şikayetlerin hiçbiri olmadan da, ki şu son zamanlarda mesela PSA dediğimiz bir tahlil var. PSA'yı bakarak yüksekliğini saptadığımız durumda önceden bu yükseklik saptandığı zaman hiçbir şikayeti olmadan da hastalarda kanser teşhisi koyabiliyoruz. Yani kişinin hiçbir belirtisi yok. Ama az önce anlattığımız prostat şikayetlerinin hiçbirisi olmadan prostat kanseri teşhisi koyabiliyoruz. Kanser ayrı bir şey, kronik prostatit birbirinden farklı ayrı bir şey.